Merhaba arkadaşlar, Ömer ben. Bugün sizinle yepyeni bir seriye merhaba diyoruz. Belki bazılarınız fark etmiştir. Burada yazıyor mu, yazmıyordu. Şuradan da düşmeyeyim bu arada. Şunları da aç bir. Bakayım geç. Ya kapat şunu, kapat. Arkadaşlar Sky Survival oynayacağız bugün bu seride. Şöyle söyleyeyim. Şuralarda görmüş olduğunuz chestler var. Oyunu biliyorsunuzdur belki de. Ben yine de şey yapayım. Şurada galiba chest var da neyse. Burada chest var. Burada var mı? Burada da var. Bakmayacağım. Şimdi ben bu kolu indireceğim. Ondan sonra toplayabildiğim kadar chest toplayacağım zaman bitmeden. Önce şuraya gideceğim. Bakayım ne var diye. Zaman bittiği gibi patlamaya başlayacak ki hemen başlatayım dedim. Al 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 lan çabuk. Allah. Havaya uçacak şimdi. Ama dilim tutuldu. Dilim tutuldu diyorum. Nutkum tutuldu. Patlamadı lan hala. Neyse. Tamam geldik şimdi. Şu chestleri açayım mı? Alsana şunu bir dur. Şunu bir al. At bunu. Düştü mü düştü. Şu chestleri alayım hemen. Onu aldım. Dur şuralarda chest vardır büyük ihtimal bir tanesinde. Onu bulacağım. Ben bunu bayağı bir en rahatından bir 2 yıl buldum chest. Rahatından bir 2 yıl önce oynadım. 2 yıl vardı herhalde ya. Vardır 2 yıl. 2 yıl oynadım. Şunu kırayım da bunu şuraya koy. Şu ileriye koyacağım chest olarak. Al onu. Evet. Kır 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 kır. Şimdi kürek yok değil mi? Yok. Şurayı kırayım. Yağmur da başladı. Aa dur, oyunun sesini kısacağım. Biraz daha. Bazı videolarda salak gibi sesim çıkmıyor. Sonra halledemiyorum bir de onun üstüne. Çıldırıyorum sonra tabi. Dur şunu da kırsana ya.
Şunu bire koy. Ah seni. Yanlış koydum. Şimdi hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bu oyunda Survival zaten isminden de belli. Çok fazla ada var oyunda ve adaların her birinde, yani her birinde olduğunu bilmiyorum. Bitiremedim hiç bu oyunu. Hiç doğru düzgün oynamadım. Her birinde veya bazılarında bloklar var. Yani şöyle bloklar. Altın, bir dakika mikrofon kaydı. Ben bunu niye düz tutamadım? Bir dakika. Hı. Ay be. Heh. Her birinde olmasa da şöyle bloklar var. Mesela altın bloğu, demir bloğu gibi. Onları da hemen göstereceğim. Şuraya yerleştireceğiz. Şuraya da yolu yapayım. Buradan geçişler olacak hep. Burada niye toprak var? Mesela şurada göstereyim. Bunu bilmiyorum. Altın bloğu, bir daha altın bloğu mesela. Diamond, iron. Ay mesela iki tane lapis bloğu. Yine altın. Kaç tane altın var lan? En son bir dakika şunun arkasında chest olduğunu hatırlıyorum. Umarım vardır. Umudum boşa çıkmıyor. Yuh. Bakın mesela bir chest şurada. İçinde şurada da chest var görüyorum. Evet chest var. Lütfen düzgün bir şey çık. Hadi canım. Ne lan bunlar? Boya. Bir işe elbet bir işe yarar. Aa, bir dakika. Lazım olmayan ne var şimdi? Mantarı bir bırak. Şunları topla onun yerine. Kemik tozu var mı dedim. Şu boyayı al. Şunu alamıyorum. Fidanı bırak hadi fidanı. Tohumu bırak. Mantarı alma. Mantar doğru düzgün bir şey yapmıyorum. Şuradan atla ya. Uğraşamam bir daha. Sesi geliyordur umarım oyunun. Yoksa arttırmak zorunda kalacağım sesi. Gördüğünüz gibi oralara ya yeter bu kadar. Oralara şeyleri yerleştireceğiz yani. Şunu da şuraya koydum mu? Müthiş. İkiye koy. Koy sandığa. Koy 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 hepsini koy. Yani geldiği kadar artık. Yettiği kadar. Şu önemlileri bırakayım mı? Bırakamadım. Aa atma onu. Zümrütü al. Bazen bloklar çıkmıyor. Bunun altında yok. Ay chest zannettim şunu. Bunu almıştım da kır şunu. Evet kır ama hadi. Hadi. Oh yeah. Let's take it. Heh. Yok. Koy onu oraya. Şunları şimdi şöyle koyayım hepsini. Hepsini. Bir şey giymedim değil mi? Giymedim. Bu chest'i aldım ben. Aldım. Onu da almayayım. Heh. Şunun altında bir chest var. Bir dakika onu alayım. Ha bak şurada. Kemik kemik kemik. Büyük ihtimal kemik şey için lazım herhalde. Hadi ama çık. Hadi ama. Böyle de bir imkansızlık yok. Önce şu chest'i almak istiyorum. Ama ondan önce şunları bir keseyim.
Odun bulmak. Evet. Başarım kazandık. Çok büyük bir başarı hem de. Suyun içinde chest var mı? Yok. Evet, yok. Bir de şöyle bir şey var. Büyük ihtimal altımızda maden var. O zaten Allah'ın takdiri. Maden var ve madende de büyük ihtimal chest olması lazım. Şunu da alayım. Belki buradan bile blok çıkabilir. O yüzden iyi bakmam gerekiyor. Hatta kazmam var mı? Yok. Tahtamı alayım. Tamam, tahta. Evet, çok güzel. Şey de yapmadık değil mi? 20 tane çıkacak şimdi. Al bunu abi. Şunları da koy. Tamam. Şunu şöyle iki tane alayım. Şöyle. Tamam. Şimdi koy şunları. Gel abi. Bir yerden maden kazmaya başlayalım da. Şuraları bir kır. Şu merdiven şeklinde ineyim de. Böyle niye böyle düzensiz oldu ya bu? Ha dur. Tamam. Şurayı kaz. Büyük ihtimal maden var da buralarda. Bir de uzaktan uzaktan kazıyorum. Düşmemek için. Ne oluyor dedim, yağmur yağıyormuş. Al şunu da. Şunun etrafında bir kazıyım. Demir falan çıkacağından değil de. Yani taş lazım olur. Kazmasını yaparım. İşte ne bileyim. Bakarız ya, dur. Aa dur, şunu kırma. Aa kömür dur. Al şu kömürü al. Niye heyecan? Bayağı heyecanlı davrandım ben ya. Kır şunu da. Evet. Altımız lav. Bakayım bayağı da var. Şurada büyük ihtimal çok güzel şeyler çıkacak şurada. Şuraya gideceğim az sonra. Şuraları bir kazıyım. En yakın orası zaten. Al bunu da. Nereden devam ediyordum ben? Nereden indim ben? Buradan indim. Buradan devam etmeyeyim. Şuradan içeri devam edeyim diyecektim. Kömür çıktı ama. Hadi be. Gitti aşağı. Bunun aşağısı boşluk. Sanırım. Koy bakayım şunu. Tam altta chest var mı? Bak demir blokları falan var. Ah bak şurada demir var da dur. Şöyle koy. Şunu kaz. Alttan kazacağım demirleri ve şey olsun diye yani.
Koy. Şuraları kapatayım. Tamamdır. Kaz şimdi şunu. Demir lazım olacak çünkü. Aa dur. Taş kazmayla kazılıyordu değil mi demir? Tam tam bok etmeyeyim ya olayı. Şu ne? Sarmaşık. Alınıyor mu bunlar? Yok alınmıyor. Ben şu kömürleri alayım da iyisinden. Kaz şunu da. Al abi buraları da. Şurayı da kaz. Al bunu da. Altı boşluk değildir umarım. Şimdi bunun altı boşluk olmayan şu var. Allah. Ne oluyor dedim. Shift'i bıraktım, yardırdı karakter. Bunu kaz. Evet, aşağı uçtu galiba. Al şunu da bir dakika. Heh, geldim. Telefon çaldı 2 dakika. Kesinlikle. Ya. 20 kömür kazdım yani. Yarısı gitti boşa ya. Bunun altı dolu mu? Yok, boş. Boş boş. Tamam, yukarı çıkayım da bir dakika. Nereden geldim ben ya? Buradan geldim. Toprakla çıkayım. Şurayı da kapatayım da. Tamam. Ev nerede lan? Dur şurayı kazayım. Şunu. Sen de şimdi gidersin aşağıda dur. Seni alırım da rahat rahat. Tabelayı da al. Of, sandalye kırılacaktı. Yani değişik oturdum birden gidiyordu sandalye. Al şunu da, tamamdır. Şurası bizim maden artık. Şimdi şunları koy. Toprak var değil mi? Heh. Top kazmayı da ver. Tamam. Şurada canavar şey var ve chest de var orada. Umarım adam gibi bir şey çıkar da. Riske de atmak istemiyorum. Hiç riske atmıyorum. Kır şunu, kır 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 kır. Bir şey çıkmasın da hemen. Heh. Tamam, çok güzel. Dur şunu alayım da altı boşluksa şey olmasın. Sen gittin. Seni alacağım rahat rahat. Seni de. Üh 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 üh. Ya şahane şuralar ya. Çok iyi. Bayağı da uzakta da var. Bayağı yeni yeni oluşuyor yani. Tepelerde falan da var bir de. Benim en korktuğum şu ağlı şeyler. Umarım buluttur onlar. Umarım chest yoktur onların içinde. Bunu almıştım değil mi? Kaz şunu da.
Seni de kırayım da ben. Hop gitmesen. Altınız boşluk mu? Değil. Tam bayağı yün oldu da. Yün blok diye bir şey yoktur herhalde. Seni kırmayayım. Yün blok yoktur yani. Hani yün koymak için yoktur diye. <gasps> Üf. Aklım çıktı ya. Tamam artık eve gidiyoruz. Seni de kırayım da. 4 tane chest olsun içeride. Sen de gel. Düşmeyeyim. Tam bu gece yatacağız şimdi herhalde. Yok. Koyulmuyor mu? İğrenç oldum. Ya Allah dur, sandalye kırılıyordu. Dur ya, ben adam gibi oturayım. Uçacağım yoksa aşağı. Şunları da koysana. Koy şunları. 3 tane tahta alayım. Koyamadım. Abi bu sandalye gidici. Şu an yamuluyor yani üstündeyken. Bu sandalye gidici. 16 tane yün var. 4 tane neyse kalsın. Benim acilen sandalye almam gerekiyor yeni. Koy şunu. Seni şöyle koyayım. Tamam. Hadi bakalım. İlk günü rahatlıkla bitirdik. Şimdi ne yapacağız? Şuraya gideceğim. Ama biraz toprak alayım yanıma. Belki yol yapmak zorunda kalırım. Al toprağı. Şimdi buradan benim daha güzel bir fikrim var. Bakayım yetişiyor mu? Hadi bismillah. Çok rahat da yetişti. Ay canım. Yerim seni, gel. Bak aşağıda ne var biliyor? Allah belanı vermesin senin. Git lan. Oğlum geber, yanıyorsun, geber artık. Öl. Yok lan değil mi başka canavar? Çok güzel taş şey çıktı. Kazma. Al şunları. Kır kapıyı. Kapıyı kır. Seninkini de kırayım. Ne oluyor dedim lan. Mesaj gelmiş. Kim atmış ki? Şifremi de giremedim. Lan böcek sesi geliyordu bir yerden. Bu kim? Emir. Ne yapıyorsun kardeşim? Kanka şu an mesaj atamam. Bir dakika arkadaşlar, videoyu hemen durduruyorum. Evet geldim. Kürek vardı. Kürek var. Tamam. Şurayı alsana bir. Burası da maden değil mi? Balta yapacağım ben az sonra da. Şöyle 1, 2. Şunları yukarı at.
Şuradan iniş yolu yapayım. Arkadaş çok acil bir mesaj attı. Ya Allah kahretsin seni. <gasps> Allah aşkına öl. Dur geliyor, bir tane daha geliyor. Allah kahretmesin. Kaç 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 kaç. Gelsene lan sıkıyorsa. Abi. <gasps> Ay, ah oh, toprak varmış. O neydi ya? Şu arkada galiba onların, dur. Gideceğim az sonra oraya da. Of, aklım çıktı ya. Hay Emir, senin atacağın mesaja ben. Aklım çıktı. Of, var ya öleceğim zannettim. 3 canla zor yırttım. Şunları koyayım. Koy şunları, ayıracağım az sonra onları da. Siz gelin. Fena olacak şimdi. Çok güzel. Burada var, acayip hayatta kalacağız ya. Evet, üstü açık. Tabii. Aa, olur mu öyle? Şöyle. Heh. Şunu bir dakika arkadaşlar. Oh, geldim. Geldim, kapı çaldı, evde kimse yok. Acilen kapıyı açmak zorunda kaldım. Uf, yoruldum da pastayı ver, yemek yok. Pastayı ver, evet. Tekte bitirdik zaten, yetmedi. Yetmedi, yeter mi? Karpuz vardı, karpuzu da ver. Nefes nefese kaldım. Bu ne ya? Doymadım abi. Sen gel. Sen. Bekleyin lan, geliyorum. Evet, gelemiyorum. Oradan atlayacağım yine. Oraya yol yapmam gerekiyor ya. Hop. Öldü. Nerede lan onların? Aha buldum. Kır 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 kır. Oh ya. Ne yapıyorsun lan sen burada? Kaçma lan, gel. Gel bir şey konuşacağız. Aa gitti lan. O Matrix'e girmiştir çoktan. Şimdi ya abi. Balta nerede balta? Balta yok da. Balta yapayım, orayı paramparça edeceğim. Kapıyı da açık bırakmışım. Çubuk nerede? 2 tane çubuk. Ulan 2 tane varmış zaten. 3 tane değil mi balta için? 3 tane. Gel buraya. 1, 2. Koyamadım heyecandan. 3. Al balta. As seni. Ver şunu. Bundan sonra atlayıp atlayıp can götürmeyeceğim.
Oh yeah. Let's take a Heh. Şimdi şuraları bir elden geçirelim. Buralar tabi. Tabi buralar hep işte bizim olacak. Bir mod vardı. Böyle Yogbox'ta falan da oluyordu. Altı kırıyorsun, tamamen dökülüyor. İşte o lazımdı şimdi. Ağaca vuracaktım, dökülecekti hepsi. Şimdi ağaçları alayım yeter, tahtaları da alırım. Şöyle yapalım hatta, tahtaya ihtiyacımız olduğunda alırız. Şurada aklımı çıkardı şerefsiz ya. Şuradan devam et. Şurayı da kır da. Yol olsun adam gibi dur. Şuradan geçiliyor değil mi? Geçiliyor. Şimdi şuraları indirelim yavaş yavaş. Korkuyorum öyle düşmemiş mi olmasın diye. Kır bakayım. Niye böyle oldu? Böyle olmayacaktı bu ya. He bak. Bozdu orası tabii işi. Kır şuraları hep. Kır kır kır. Evet. Aa! Şey yapmayın dur. Şimdi saldırmayacağım oraya. Şuraları bir kazayım bakayım. Bir şey varsa eşyalar. Şuraları kırayım da şunun üstüne atlar öyle inerim ben oradan. Kır şunu da kır. Vallahi yetişiyor ha. Şuradan bir ok. Tamam kır şuraları, kır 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 kır. Büyük ihtimal buradan bir tane daha chest çıkmayacak zaten. O belli oldu. Buradan ilk adaya zaten çıkarmazlar böyle kolay kolay. Göremiyorum ki bir şey. Neyse. Çık şuradan. Eve döneyim ben. Ya arkadaş yemek neden yok ya, ben onu anlayamadım. Yok ya, yemek yok bildiğin. Bakayım yün istiyor mu şurası? Iron falan, lapis, gold, iron, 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 diamond falan filan. Yün istemez ya, buralara blok. Lapis falan filan. Aynen ya. Tamam. Bayağı demir vardı lan, bir dakika. Kaç demir var? 6. 9 tane lazım değil mi? 3, 6, 9. Aynen. 9 tane lazım. Koy şunları. Allah'ım ne olsun, fidan olsun şurada bir yerde. Bir tanecik fidan var. Olsun. Hiç yadırgamıyorum gerçekten. Şimdi oraya ineceğim ben de, yemek de yok değil mi? Var mı yemek? Bu ne? Şimdi onu boş ver. Atlayalım aslında, ölelim. Ya da daha güzel bir fikrim var.
Şöyle göstereyim. Şurada sarmış sarmaşık. Sarmaşıklara tutunursam şahane olur diyecektim. Tutundum da yetişemedim işte. Öyle atlayacağım ben oraya. Öyle kolay yoldan inmeyeceğim. Kolay yoldan inmeyeceğim diyorum. Zor yoldan inmeyeceğim. Ah seni yanlış yaptım. Geldik de. Dur ya, öyle atlayacağım, öyle olacak ya, dur. As yakalıyordum. Yapacağım ya, dur. Yapacağım abi, yapacağım. Burası ne diyor? Difficulty falan. Iron Armor with some fear of. Bayağı zırhlı gitmemiz gerekiyor kısacası, yoksa kötü şeyler olur diyor yani. Aa, çok gittim. Son kez daha deniyorum, yoksa normal ineceğim. Yes. Yes, yes. İşte bu kadar basit. Şurası feci gözüküyor. Şurada burayı bayağı orayı çok kötü kolaçan etmem gerekiyor benim. Hiç kılıç olaydı iyiydi de. Bakayım aşağıda skeleton var. Yok, kafası var sadece. Neyin kafası ya o? Böyle götüm götüm ilerleyeceğiz abi. Çağır örümceği al. Ya. Elle katsana sen şunu ya. Çağır iskeleti de al. Heh. Bir dakika. Ha, atıyormuş. O zaman şunu da yollayalım aşağı. Üstünde kalmasın. Bir şey yok değil mi lan altta? O bayağı rahattım lan. Bayağı bayağı rahatım ha. İyiydi oğlum. İçeride chest vardı, dur. Atmasana lan. Şerefsiz, niye atıyorsun? Ölmüyor da ya, gebersene. Buraya en güzel tedarikli geleceksin abi, böyle olmuyor. Bir de zehir öldürmüyor en azından ya. Lan oğlum öl artık ya. Kır şunu da kır. Shit. Ben buraya nasıl geri döneceğim öyle?
Tamam da zayıflık olmuş lan 44 saniye. Yo, yavaş da yürümüyor aslında da. Oğlum dur lan, al şunları eve koyarım. Çok güzel duruyor bunlar. Al şunu da. Şimdi şu. Oha. Ben bunları görmemişim. Ya bırak, ne uğraşıyorsun, kalsın o. Şunu kır. Şey de yok değil mi? Ay Allah'ım yarabbim ya. Oğlum bu as.
Allah belanı versin senin tipini sikeyim ben geldi yeni orospu çocuğu.